Onları anladık zaten. Yani günlerdir de konuşuyoruz ya. Şu soru, üçüncü Dünya Savaşı bir siber savaş mı olur?
Üçüncü Dünya Savaşı'ndaki e, siber savaş mı olur derken, Üçüncü Dünya Savaşı olursa herhalde en büyük etkiyi e, siber alanda olacaktır. Zaten bizim şu anda günümüzde siber savaşlar var. Siber şu anda konuşurken bile yedi yirmi dört ülkeler arasında adı konulmamış siber savaşlar hep oluyor. Ama bildiğimiz anlamda şimdi az önceki asimetrik elektronik harp dediğimiz konular gerçekten bunlar üzerinde olacaktır. Bugün mesela halen İsrail'in övünerek söylediği bizim elimizde elektronik bombalar var. Yani bütün elektronik sistemleri yok eden, anında bir şehrin bütün elektronik ortamları yok eden bombalar olduğunu zaman zaman açıklamışlardır. Bu bugün bilinen bir konu değildir. Bakın ileride buna benzer konuları görüşmeye, konuşmaya başlayacağız.
Bu bir tek İsrail'de mi var, başka ülkelerde de var mı acaba?
Ama ne zaman? Ya İsrail bu konuda çok bir liderlik yapıyor dünyada, İsrail ve Amerika, onu söyleyebilirim. Tabii ki dünyada Çin bu konuda çok çalışmaları olduğunu biliyoruz Çin'in. Yani zaten bunu tahmin etmek çok da zor bir konu değil.
Evet, Çin'den çok bahsediliyor da.
Dünyada bu konudaki baş... Geri geliyor İsrail Çin'le de çalışıyor. İsrail Amerikalılarla da çalışıyor. Yani bu İsrail'in durumunu birazcık ayrı tutmak lazım orada.
Bu arada Mesut Bey, bir çok özür dilerim. Ee, yine bir haber sitesi toleransına dayalı olarak söylüyorum. Ee, yani Times of Israel, ee, Lübnan'daki B M misyonu patlayıcıların Lübnan'a ulaşmadan önce cihazlara yerleştirildiğini söylüyor diye bir e, yeni haber geçmiş.
Zaten batarya üretim aşamasında cihazlara yerleştirilmiş. Hande bak şu senin deminki sorun var ya, hani bu akıllı e, aletler internet ağına bağlı tabii.
İnternette olan her şey, evet. Hı-hı.
Bak şimdi dünya üzerinde iki bin yirmi rakamı otuz beş milyar civarında internet ağına bağlı akıllı cihaz var. Biz akıllı cihaz deyince sadece sadece cep telefonunu düşünüyoruz ama hani o evde bir
Şu an hepsini fırlatasım geliyor, evet. Değil.
Elektrik süpürgesinden tut.
köşede sinsi sinsi duran, işte evi geziyor diye herkesin çok sempatik bulduğu o süpürgeden tut, işte efendim ben e, iş yerimdeyken iş yerimdeyken bahçedeki sulama sistemini çalıştırabiliyorum ya da evin perdelerini işte kapattırabiliyorum.
<laughs> Çünkü onda da çip var biliyorsun ve pil var.
Ha, bütün bunlar bir silah olarak kullanılabilir mi? Bak ben birçok şeyin Hollywood sineması üzerinden on yıl öncesinden e, insanlara gösterildiğini düşünüyorum.
Onu diyecektim, bilim kurgu filmleri. Tabii, tabii.
Şu anda mesela bir film var, ismini vermeyeyim. Ben bir iki ay önce izledim ve dehşetle bu olaydan sonra aslında ne kadar her şeyin sinema Hollywood marifetiyle insanlara...
Filmden biraz şey spoiler ver de bileyim ne olduğunu.
Şöyle bak, bu Musk'ın Musk'ın meşhur arabaları var ya, marka ismi vermeyeyim.
Evet.
O filmde mesela onlar e, kendiliğinden hareket ederek insanların ulaşımını engelliyorlar.
Ha evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Otoyollara çıkmasını engelliyorlar.
Uçaklar e, çakılıyor, gemiler Tabii.
Evet.
Karaya vuruyor. Yani büyük bir dijital çöküş ve dijital felaket senaryosu anlatılıyor orada.
O yaklaşık üç dört ay önce gösterime girdi. Çok enteresan şey.
Evet, evet. Ardına bakma galiba ismi o.
Evet, evet.
Şimdi bak daha enteresan bir şey. Bu Çeçen lider var biliyorsun.
Peki, peki, şey söyleyeceğim Hande Hanım, o
Hı hı.
Ramzan Kadirov.
filmin, o filmdeki prodüksiyon, e, prodüksiyon ait o filmin.
Musk buna yakın dönemde, Musk buna yakın dönemde
Geleceğim Mes- Mesut Bey, geliyorum, hemen geliyorum, bir saniye.
şunu şunu söyleyeyim. Musk yakın dönemde buna o çok meşhur arabalarından bir tanesini hediye etmişti. Adam sosyal ağlar üzerinden bir mesaj yayınlamış. Diyor ki, hayır bak diyor ki bana yürekten gelen bir hediye verdi ama onu uzaktan engelledi diyor.
Saf mıyım bu arabaya bineyim?
Bak Musk'a söylüyor. Önce yürekten gelen pahalı hediyeler veriyor, ardından bunları uzaktan devre dışı bırakıyor. Ee, Musk yakın zamanda işte araba markasını söylüyor, uzaktan devre dışı bıraktı. Bu erkekçe değil, demir atı çekmek zorunda kaldım. Neden Elon, bunu kim yapıyor diyor soruyor.
Onlar ne biliyorsun? E, o dediğin filmde şey, kaza sahnesi onda mı vardı? Kaza yaptırtıyor.
Orada var, kaza sahnesi değil. Bütün Musk'ın arabaları, insanlar otoyoldan kaçmaya çalışıyorlar.
Ha, bir o, başka bir filmde de kaza yaptırtıyor.
Yolu kapatıyor.
Ha işte o bak yani günümüzde e, özellikle işte bu mesela bizim e, kendi elektrikli otomobilimizi üretmemiz.
Hı.
Mesela dün ben Aselsan'dan e, bazı bilgiler aldım. Özellikle polisimizin, jandarmamızın, askerimizin e, kendi güvenleşme ve haberleşme, güvenli bir şekilde haberleşme ağına sahip olması için bu ülke yakın zamanda çok önemli adımlar atmış.
Kullandığı telsizler. Hı. Evet.
İyi ki de bunu yapmış. Eğer bu olmasa işte bugün bak ne diyoruz? İran neden bu cihazları kendisi üretip de Hizbullah'a vermiyor?
Ama demek ki şunları da üretmemiz gerekiyor. Kendimizinkini kullanmamız gerekiyor.
Ha orada akla şu geliyor bak doksan beş yılda galiba dönemin Cumhurbaşkanı rahmetli Demirel'in Aselsan'ın ürettiği o cep telefonunu tanıttığı bir video var.
bin dokuz yüz on dokuz.
İbretlik. İbretlik. Diyor ki bu telefon diyor kendi yazılımımız ve diyor dinlenemez bu telefon diyor. Şu soruyu soralım. Türkiye o telefonu üretmişken o telefon neden piyasadan çekildi?
Ya da zorunda kaldı.
Niye çekildi?
Kim, hangi güç
Kim
O
çektirdi?
bastırdı?
telefonu Türkiye Aselsan marifetiyle ürettiğinde bugün herkesin kullandığı marka daha dünyada yoktu.
Yoktu.
Finlandiya'nın bir markası vardı. Bu marka çıktıktan sonra Finlandiya'nın markası da piyasadan çekildi. Sonra ne oldu? Akıllı telefonlar her şeyi yönetmeye başladı. Yani bir şeyleri adamlar yirmi otuz yıl öncesinden planlıyorlar ve önüne alıyorlar. Burada da e, hadise şu, e, belli ki burada görünür anlamda ilk hedef İran. Sanki İran'a ulaşana kadar e, Lübnan or- ama bunlar İran'ın hakim olduğu coğrafyalar aslında vekil güçleri aracılığıyla.
Önce Lübnan, sonra İran. Tabii, tabii.
Sanki İran'ın o nükleer kapasitesinin tamamen ortadan kaldırılması ve İsrail açısından bir tehdit olmaktan çıkarılması gibi makro bir plan var.
Ama eğer önleri alınmazsa belki İran'la da yetinmeyecekler.
Ya hayır, zaten şu an dünyaya
Ya İran'a İran'a
Arkadaşlar Rum
tehdit.
gitmeden önce arkadaşlar şimdi e, mevcut e, saldırı düzenlediği ülke, arkasından Suriye, Suriye'nin biraz daha üstünde Y P G P Y D yapılanması, o çizgiyi tamamladığı zaman al sana komşu.
kesiminin hemen yanı başında oraya sığmazlarsa ne olacak?
İran'a gitme daha.
Evet, ya konudan konuya atlıyoruz da Hande Hanım'ın programda söz almak kolay olmuyor.
Türkiye canım açık açık
Demin söyleyecektim, unuttum. Sakin, sakin dur, dur.
Bir dakika, bir dakika.
Ya Zafer hep sen
Yok bak hiç bir dakika,
Sakin.
konuştun ya.
Hayır, hayır.
bir dakika, bir dakika.
Yani
Bir dakika bu, bu yanıtı hiç sen veremezsin.
Şimdi demin söyleyecektim. Söyleyecektim.
Arkadaşım eğer söz bu, bu programda tutsaydım en çok sen konuştun bak.
Tamam, bu konuları çok konuştuk. Şimdi bak en önemli,
Bak görüyor musun?
itiraz etmiyor bak, itiraz etmiyor da biliyor çünkü.
şimdi bak bu siber tehdidin kendisine en çok gösterdiği alanların başında sağlık sektörü geliyor.
Tabii.
Bak A B D Başkan Yardımcısı vardı iki bin yedi yılında Dick Cheney. Bu adamda kalp pili var Hande.
Hı hı.
Daha iki bin yedi yılında bu adamın kalbindeki kalp pilinin internete erişimini kesmişler. Bir saldırıya maruz kalabilir diye. Kalp pili üzerinden. Yine insülin hasta, şeker hastaları onların insülinlerinin ayarlarıyla uzaktan oynayabiliyorlar.
Maruz kaldı.
Ya o kadar çok ki e, sağlık sektöründe, savunmada, havacılıkta, denizcilikte, İHA teknolojisinde.
Hı hı. Hepsinde var.
Bak iki bin on bir yılında biz bir Uludere olayı yaşadık, hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Orada bizim yerli ve milli İHA'larımız henüz bugünkü kadar aktif değildi. SİHA'larımız yoktu. O istihbaratı ilk kim vermişti? Amerikan Predatörü vermişti. Hatırlıyoruz değil mi?
Çok iyi biliyoruz canım.
Ve ne oldu? Türkiye'de öylesine büyük bir toplumsal gerilim yarattılar ki yanlış istihbaratla.
Tabii ki.
Türkiye yıllarca bu meseleyi konuşmak zorunda kaldı. Çok önemli bir otuz beş insanımız maalesef orada hayatını
Çünkü o
başkasının telefonunu
kaybetti.
eş zamanlı şöyle şöyle eş zamanlı istihbarat anlaşması yapılmıştı.
oraya koyup
Sözde bize iyi davranıyorlardı. Dediği gibi predatörler havaya çıkıyordu. Ondan sonra görüntü alıp veriyorlardı. Verdikleri de yalan istihbarattı.
Meşhur Heronlar kimin malıydı?
İsrail'in.
İsrail'in malı. Düşünebiliyor musun ya bu ülkede İsmet abi senin savunmada en kilit rol oynayacak e, mühimmatın, e, teçhizatın İsrail malı. E şimdi sen burada bir güvenlikten bahsedebilir misin?
Sen bakma, dünyada hala çok kilit acayip şeyler İsrail'in elinde. İnanamazsın yani. Gerçekten inanamazsın. Özellikle bütün dünyada kullanılan e, su e, şişelerinin üstündeki e, geri dönüşüm sıvılarının kim tarafından yapıldığını, ay Allah'ım bunu söylemeseydim keşke, bir araştırsın bütün dünya.
O zaman o zaman madem bu konuyu açtın, o zaman bu konuyu açtın. Bak şu çağrı cihazı, bin dokuz yüz seksen teknolojisi çağrı cihazına üç gramlık patlayıcılar yerleştirip beş bin kişiyi aynı anda etkisiz hale getiren bir katil devlet, bir terör aklı acaba bu yiyecek, gıda, bu alanlarda tarım,
deterjan.
Yapar.
insanlığa neler yapar?
Yapar.
Bunu bir konuşmak lazım. Belki de sinsice, ne diyor İsrail tohumda mesela çok güçlü değil mi?
Özellikle
Kendisi çok iyi tohumu alır sana
Niye G D O'su bozulmuş e, tohum e, kullanmadık mı? Kullanıyoruz işte.
kullandık.
Şimdi son iki
Bu
Nereden aldık?
günde son
kullanmadı.
İsrail'den aldık.
iki günde bu konuda da manipülatif bir bilgi verildi. Türkiye'de e, tohum anlamında İsrail'in herhangi bir etkisi falan yok.
Geçmiş yılları bilmiyoruz ama.
Geçmiş geçmiş yıllarda onu bilemem ama
Var. Geçmişte var.
Geçmiş yılları bilmiyoruz.
e, şu anda yok.
Geçmiş yıllarda da çok tartışıldı.
Türkiye o tarımda güvenliğini sağlamış bir ülke.
Şu an evet ama geçmiş yıllarda tartışıldı. Valla hiç güvenilir bir tarafı yok İsrail'in.
O yüzden bu boykot meselesini herkesin çok ciddiye alması lazım. Ee, ya daha enteresan bir şey söyleyeyim sana. Bak mesela kısırlık.
Konuşmadı hiç biliyorsunuz.
Dur dur. Kısırlık ne kadar yaygın şu an toplumda. Bak git tüp bebek merkezlerine. Bu sadece yanlış beslenme ya da başka sebeplerden değil. Yani insanlık sinsice yavaş yavaş aslında bir şekilde e, yok edilmeye çalışılıyor. Ve özellikle bazı ülkeler bazı ülkeler hedef seçiliyor.
Bütün dünyayı ele geçirecek diyorsun.
Ya Türkiye'nin de bunlardan biri olma ihtimali çok yüksek.
Türkiye net hedef.
Şimdi Birleşmiş Milletler İnsan Hakları uzmanları Lübnan ve Suriye'de aynı anlar, aynı anda binlerce elektronik çağrı cihazı ve radyonun kötü niyetli bir şekilde manipüle edilmesini uluslararası hukukun korkunç ihlalleri olarak kınadı. Zaten kınama dışında genelde bir iş olmuyor.
Evet.
Uzmanlar bir açıklamada bu saldırılar kurbanların o sırada başkaları için yakın bir ölümcül tehdit oluşturduğuna dair herhangi bir belirti olmadığı sürece insan yaşam hakkını ihlal ediyor dedi.
Bence bu olay çok büyüyecek.
Dedi de madem insan hakkını ihlal ediyor kardeşim. Benim de anlamadığım bu. Yani Birleşmiş Milletler Cumhurbaşkanı ey Birleşmiş Milletler dediğinde birileri şey yapıyor, eleştiriyor da gerçekten yani bugüne kadar yani merhaba uzaylı, ben dünyalı, e, Birleşmiş Milletler, e, sadece Lübnan'da mı insan hakları ihlal edildi? Ya iki yıldır insan hakları ihlali değil, insan hakları katlediliyor ya. İnsan hakkı diye bir şey kalmadı ki. Çocuk hakkı yok, insan hakkı yok, kadın hakkı yok, yaşam hakkı yok. Hak yok artık ortada. Ya ne yapacaksanız yapın artık yani.
doksan bir Savaşı'ndan beri bak.
B M yok çünkü ortada.
Yani hak yok, hak yok, hak diye bir şey kalmadı.
Birleşememiş milletler var.
Yani nefes alma hakkı yok. Çocuksan ve eğer Gazze'de doğduysan ölüme mahkumsun. Kadınsan, Gazze'de doğduysan ve orada yaşıyorsan ölüme mahkumsun. Lübnan'da şuradaysa ölüme mahkumsun. İsrail'in gıcık olduğu her yerde ölüme mahkumsun. Kim olursan ol. Net.
Ee, Yunus, bir sorun var. Amerika Birleşik Devletleri'nin de Lübnan'daki vatandaşlarına yönelik bir çağrısı olduğu ifade edildi. Nedir o çağrının detayları, var mı? Ee, yani İngiltere Dışişleri Bakanı da çünkü Lübnan Başbakanı ile konuştu. Telefonda ve sosyal medyasından yaptığı açıklamada İngiliz vatandaşlarını Lübnan'dan çıkmaya çağırdı. Amerika'da da aynı yönde bir çağrı olduğunu gördük. Ee, ayrıntılar var mı acaba?
Var. Bu bugün yapıldı. Geçtiğimiz günlerde de aslında böyle bir uyarı gelmişti. Ee, sık sık A B D Dışişleri Bakanlığı'nın seyahat bölümü e, bu uyarıları yapıyor sosyal medya ve internet sitesi üzerinden. Bugünkü uyarı şöyle söyledi. Lübnan'da artan çatışmaların ardından A B D'nin Lübnan Büyükelçiliği vatandaşlara güvenlik konusunda farkında olmaları, düşük profilli kalmaları, yani çok kafayı çıkarmamaları ve emniyet ile güvenliği sağlamak için uygun önlemleri almaları konusunda uyarıda bulunuyoruz. Durum stabilize olana kadar, yani ortalık durulana kadar vatandaşlar tıbbi bakıma sınırlı erişim olduğunu bilmelidir. Bu çok önemli aslında. Yani şunu e, açıkçası söylüyor.
Ne demek bu?
Bunun Evet, onu açıyorum şimdi. Yani İngilizceden Türkçe'ye, Türkçeden de Türkçe'ye çevirisi şu bana göre: önümüzdeki süreçte hastaneler dolup taşabilir, tıbbi erişim kısıtlı olacak diyorlar bana göre. Bu açıklama onu gösteriyor. Yani haberiniz olsun, büyük ihtimal e, yani oradaki hastane e, sektörü, tıp sektörü ciddi anlamda zorlanacak gibi bir açıklama. Aynı zamanda vatandaşlar Lübnan'a seyahat etmekten çekinme, kaçınmalı ve yerel medyayı takip etmelidir dedi. Bir de bir şey soracaktım. Lübnan'ın B M temsilciliğini ön soruşturma raporunu konuştunuz mu?
Ya Allah aşkına Yunus, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim. Yani e, akmayan kokmayan diye bir laf vardır. Ayıp oldu ama e, yani Amerika Birleşik Devletleri bir yandan aman onu bilmiyorum, aman bunu bilmiyorum, aman şöyle, aman benim haberim yok, e, onu da ben yaptı diyemem, arkasında dururum ama işte ateşkese de çok yakınız derken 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 avukatı da değilim.
Avukatı da değilim.
Ondan sonra böyle abuk sabuk açıklamalar bir nevi yaparken diyor ki ben aslında, ben sana bunun şeyini söyleyeyim, kendi Türkçemlesini söyleyeyim. İsrail bana haber verdi, ben de sonuna kadar arkasındayım. Lübnan'a giriyor, Lübnan'da bir sürü insanı öldürecek, hastaneler ya da yaralayacak, hastaneler dolacak. Dolayısıyla vatandaşlarım ya ülkenize dönün ya da oradaysanız tıbbi önlemlerden yararlanamayacaksınız. Çünkü orası bir savaş alanına dönecek. Sonra dönüp dünyaya şunu mu diyecek? Biz uyardık, şiddete karşıyız aslında, yani İsrail bunu yapmamalıydı diyecek ve biz hepimiz yiyecek miyiz gene ya?
Hande Fırat, şöyle söyleyeyim.
Netanyahu beni dinlemeli.
Şimdi e, ben kendi arşivime de döndüm. Gerçi çok Uzun geçmiş zaman değil ama yirmi, yirmi beş yirmi altı Haziran'da İsrail Savunma Bakanı buradaydı. Ben Pentagon'a gittim. Pentagon'da Gallant'la Austin görüştü birebir. Orada odadaydım. Odada Gallant önümde dedi ki biz İsrail'in kuzey sınırında o bölgede sahadaki gerçekliği değiştirmeye kararlıyız. Bölgede bir dönüm noktasındayız. Gereken neyse yapacağız demişti. Çok iyi hatırlıyorum, o zaman şöyle konuşmuştuk. Lübnan'da savaş mı çıkıyor? Lübnan'a mı girecekler diye. Üstünden üç ay geçti geçmedi, iki buçuk ay geçti. Şu an dediklerini yaptığını görüyoruz. Yani İsrail'in burada Amerikan bakanının önünde dahi göstere göstere biz kuzeyde savaş çıkaracağız demesi, çünkü Austin yok biz öyle bir şey istemiyoruz, savaş istemiyoruz demişti. Geldiler iki buçuk ay sonra yapıyorlar. Aslında zaten bütün bu yaşananlar Gazze'deki katliamda, Gazze'deki soykırımda, tüm Gazze'nin dümdüz olması, şu an Lübnan'la bir neredeyse savaşın başlamış olması, hepsi aslında bariz şekilde ilk önce söyledikleri, sonra da pişkin bir şekilde harekete geçtikleri durumlar. Ondan dolayı e, suikastleri unuttuk bile. otuz otuz bir Temmuz'da yaşanan suikastleri. Onlar geride bile kaldı. İran'a saldırdılar. Mesela bugün ilginçtir. Sözcü şöyle bir karşılık verdi sorduğum soruya. Diyor ki e, hatırlıyor musun on üç Nisan'da olanı, ya öyle bir saldırı olursa İsrail'e dedi. Ama İsrail'in kışkırtmasıydı o yani. Böyle de bir durum var. E, ondan dolayı İsrail ne isterse yapıyor. Sizin dediğinize geliyor yani.
Sözcü tatile çıksın bence bir süre.
Bence bir süredir tatilde zaten.
Şu an Amerikalılar dalga geçiyor bu arada.
Yani gerçekten bazen böyle şeyler söyleyesim geliyor, kendimi tutamıyorum.
Yani Hande Fırat. O, o verdiği cevaba. Çünkü gerçekten çok şey komik bir cevap vermişti. Ee, gerginliğin azaltılmasını, gerginliği arttıracak her saldırı gerginliğin azaltılmasına engel olur. <laughs> Böyle bir açıklama yapınca şu an Amerikalılar dalga geçmeye başlamış bize verdiği sorunun cevabıyla.
Güzel tespit.
Yani düştükleri durum bu.
Vallahi şu an Onur bana ne yazıyor biliyor musunuz? Bence konuşmalarına dikkat et. Amerikalıları çok kızdırma. İsrailleri de önündeki telsizi patlatırlar yazdı. <laughs> Onur aşk olsun ya gerçekten. <laughs> Yani şu an telsizi alıp Zafer'in önüne koyacağım. <laughs> Yani şaka tabii Zafer bu. Arada evet suratından anlıyorum.
Zaten hiç gülmedim farkındaysan.
Peki.
Çünkü şöyle bak e, çok enteresan bir bilgi geldi.
E,
E, burada Lübnan yönetiminde Hristiyan Maroniler var ve e, eğer İsrail Hizbullah'ı ortadan kaldırırsa yönetimin bunlara geçme ihtimali var.
evet var.
Bunlar da Esad'a karşı pozisyon almış durumdalar.
Aslında başında konuşmuştuk o bölümü.
Evet, yani çok enteresan e, bir gidişat var.
Bir önceki Cumhurbaşkanı Maruni olanı ama Hizbullah seçtirdi. Hizbullah o kadar kuvvetli ki ve daha ilginci son üç Cumhurbaşkanının Lübnan'da tamamı eski Genelkurmay Başkanı. Kimin adamı bunlar?
Ya.
Ama bak Lübnan örneğinin üzerinde hocam,
A B D sandığımızdan daha kuvvetli o bölgede.
Ya bir dakika.
hocam lütfen bir programda hoca bunu çok iyi anlatır.
Genelkurmay Başkanları aynı zamanda pardon istihbarat başkanlığı ya da yardımcılıkları da yaparlar. Bunların hepsi Amerika'da mutlaka eğitimden geçerler. Bu arada e, yani e, bunları e, şey olsun diye söylemiyorum, bilerek söylüyorum.
Ve sonra o koltuğa oturuyorlar.
E, onun için Lübnan devletinde bazı alet ve edevatların Amerika Birleşik Devletleri tarafından sağlandığını unutmayın yani.
Yalnız şu Lübnan örneğini hocadan rica edelim. Bir gün bak bütün Türkiye'ye ayrıntılı anlatmak lazım. Bir ülke nasıl mezhep ve etnik temel e, çerçevesinde bölünür, parçalanır, direnç noktaları tek tek kırılır ve böylesine dış etkilere açık hale getirilir.
Tabii ki. Tabii.
Dünya üzerinde Lübnan'dan daha iyi bunu anlatabileceğim bir ülke yok.
Osmanlı sonrası Fransa.
Asla yok.
Nasıldı hocam? Cumhurbaşkanı Hristiyan, Meclis Başkanı Sünni, değil mi?
Hizbullah, o Şii,
Hizbullah Sünni, Şii,
Tabii.
Başbakan Sünni.
Başbakan Sünni ve bu sadece üst kademede olmuyor Hande.
Ve bu antlaşmada yazıyor.
Zafer'cim bin dokuz yüz kırk üç yılında evet.
En küçük birimlere kadar böyle gidiyor ve toplum işte bu halde.
Aynen bin dokuz yüz
Yani
İşte aynı modeli Irak'ta uyguluyorlar.
şöyle. Şimdi hayır.
aynı modeli fırsat bulsalar da
Şu an. Ve, ve Suriye'de de yapmak istiyorlar.
Suriye'de de yapmak
Türkiye'de uygul arkadaşlar
Şöyle
Ha, bir sonra da biz geliyoruz.
istediler, izin verilmedi.
Türkiye'de yapamazlar.
aynı modeli zaten Türkiye'ye uygulamaya çalıştılar. Evet. iki bin yirmi üç seçimleri çok kritik bir seçimdi bu yüzden.
Yapamazlar. Neden olduğunu söyleyeyim. Türkiye'nin yapısıyla Lübnan'ın yapısı bir değil. Lübnan'da hocam daha iyi bilir. Mezhep anladım.
Hande bir değil ama ona Türkiye için düşündükleri senaryo buydu.
Şöyle yani Lübnan o kadar farklı kesim ve tiplemelerden oluşuyor ki e, Fransa burayı terk ederken bin dokuz yüz kırk üçte Ulusal Pakt diye bir şey imzalattırıyor taraflara. Ve ondan sonra bunun üzerine e, bu iş başlıyor ama e, bitmiyor. Yani içeride bir iç savaş yılları var ve bu iç savaş yılları uzun süre devam ediyor e, Lübnan'da.
iki bin altıdan beri ilk defa iç savaşın sönümlenmeye başladığı zamandan bahsederken biz Hizbullah o kadar kuvvetlendi ki.
Evet. Önce Filistin F K Ö yerleşti biliyorsunuz.
Tabii o sonrasında çıkmak durumunda kaldı.
Ondan sonra, sonra o çıktı.
Tunus'a kaçtılar.
Evet. Ondan sonra da Hizbullah yerleşti.
Ya bakın ne kadar acı. Yaser Arafat'ı bir kere daha rahmetle anıyorum.
Tabii.
Yaser Arafat Lübnan'dayken Yaser Arafat'ı vurmak adına bir tane binayı havaya uçurdu İsrail.
Hı hı.
iki yüz kişi hayatını kaybetti.
Evet.
Yaser Arafat Tunus'a kaçmak durumunda kaldı ve aylarca Tunus'ta bir arabada yattı. Ben dedi bir daha bir binaya girersem ve İsrail o binayı da vurursa yüzlerce sivil daha hayatını kaybetmesin. Vurabiliyorsa ben arabadayım, beni vursun ve bu iş bitsin dedi.
Beni vursun.
Ama başka
E şeyi
Aynen öyle.
bir şey daha vardı.
öyle vurdular, Abu Cihad'ı.
Mesela
Tabii.
Başka bir başka bir talimatı daha vardı. Eğer diyor bir gün Mossad beni öldürme aşamasına gelirse korumalarına talimat veriyor. Beni siz öldürün diyor.
Siz öldürün. Tabii.
Onlara bırakmayın diyor.
Evet.
E şimdi bugün gelinen noktadaki e, liderlere bakıyorsun, icraatlarına bakıyorsun.
olası liderlere bakıyoruz abi.
İşte ancak konuşuyorlar. Başka bir şey yok.
Yaşamak için ellerinden geleni yapacaklardır.
Abu Cihad'ın eşi Türkiye'ye geldi. Cumhuriyet Kadınlar Derneği bir Batı Asya kadın buluşması yapmıştı. Ee, ben de başka bir isim söylüyorlar. Bir türlü de bir şey yapamadım. Tam gideceği zaman beraber akşam yemek yedik.
Laf arasında böyle konuşuldu. Aa, bir baktım Abu Cihat söyledi. Öbür ismiyle söylüyorlar. Ben eşi misiniz dedim.
Evet.
Evet. <laughs> Şaşırdım kaldım.
İsmet abi o bin dokuz yüz, bin dokuz yüz seksen ikideki o Sabra ve Şatilla mülteci kamplarında üç bin değil mi hocam?
Ertesi sabah erkenden röportaj talep ettim tabii anında. Evet.
Evet.
Filistinliyi öldürürken İsrail, bakın mülteci kampında yardım eden kim?
Göz göre göre
Lübnan'da. Yine oradaki Hristiyan.
maalesef Maruniler ve tekrar söyleyelim, o Hristiyan grup her geçen gün nüfusunu kaybetse de nüfuzunu hiç kaybetmedi. Yeri geldiğinde Hizbullah'la yan yana durdu. Yeri geldiğinde İsrail'le yan yana durdu. Bugün de A B D tarafından tamamen konumlandırılmış bir güruh haline geldi.
Tabii tabii. Bir tek Amerika değil. Bakın onlara aynı zamanda alttan destek görünmese de İsrail'den de veriliyor biliyorsunuz.
Peki Hande, Lübnan'da
Ayakta durmalarını sağlıyor işte.
Evet.
Ee, Suudi Arabistan'dan da veriliyor, Fransa'dan da veriliyor.
Lübnan'da Lübnan'da işbirliği yapacakları Maruniler var.
Fransa.
Evet.
Lübnan'dan sonra gidecekleri Suriye'de kimle işbirliği yapacaklar? Ve kime karşı işbirliği yapacaklar?
Aslında kimle işbirliği?
Y P G P K K ile işbirliği yapacaklar.
Evet.
Evet.
Kara gücünü olarak onu oluşturdular.
Evet, tabii ki.
Kime karşı yapacaklar bu işbirliğini?
Türkiye'ye karşı hocam.
Bu sefer de Türkiye kalıyor.
Yani dilimiz varmıyor bir türlü ama her şey çok açık.
Yani bu domino, domino taşı gibi İsmet abi bir taşı, denklemden bir taşı
Yani biraz önce söyledim. Niye dilimiz varmıyor? Yani dilim varsa da
Yok yani lafın gelişi söylüyorum.
çektiğimde
var ama burada yani gerçeği neyse onu söylemek durumunda.
Şimdi Türkiye'ye gelme.